Senin ne işin var benim evimde? Bak eğer konu işse biz Zeynep'le konuştuk.
Annemi kaybettik. Çok hastaydı. Evden çıkacak hali yoktu. Ölmeden önce buraya gelmiş. Senin evin olduğunu bilmiyordum.
Nasıl yani?
Ne oldu? Nedir mesele?
Beyefendi annesini kaybetmiş. Ölmeden önce bizim eve gelmiş. Sen tanıyor musun?
Nasıl yani? Annenizin adı ne?
Gülnaz. Gülnaz Işık.
Yok, öyle birini tanımıyorum.
Sen emin misin bu eve geldiğine?
Taksici öyle dedi. Bu eve bırakmış. Neden buraya geldiğini anlamadım.
Size yanlış bilgi verilmiş herhalde. Ben öyle birini tanımıyorum. Daha fazla da konuşmamıza gerek yok bu konuyu.
Taksiciyi iyi tanırım hanımefendi. Beni de o buraya getirdi. Annemin evden çıkacak hali yoktu. Tanımadığınıza emin misiniz? Gülnaz Işık.
Sen, sen Gülnaz'ın oğlu musun?
Evet, tanıyor musunuz?
Tanırım tabii. Biz çok eski dostuz. Belki otuz yıl falan. Ya, ah ahretliyim benim. Nasıl? Annen iyi mi? Hayırdır?
Kaybettik, sizlere ömür.
Ne? Gülnaz öldü mü? Ah Gülnaz'ım. <laughs> Daha iki gün önce buradaydı. Hiç iyi değildi ama. Ne zamandır da küsmüştük. Bana çok az vaktim kaldı demişti. Hakkını helal et dedi. <laughs> Başın sağ olsun yavrum. Allah sabırlar versin.
Sağ olun.
Kusura bakmayın olur mu?
Hadi sen odana geç artık, hadi.
Başın sağ olsun.
Şimdi anlaşıldı. Ben tanımıyordum annenizi. Geldiğinde de burada değildim. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Evet. Mesele çözüldü o zaman.
Ben gideyim. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.